İş kurmak için tabii ki para ihtiya- ihtiyacınız var. İşte e, genç arkadaşların birçoğu, benim tanıdıklarım, çevremdekiler ailelerinden destek alıyorlar ve e, buna istinaden girişimciliklerini hayata geçirmek için çok fazla sıkıntı çekmiyorlar. İlk başta destek olduğu için. Onun dışında bazı e, bildiğim e, kişiler, işte iki kişiler çift çocukları var. Kocası çalışıyor ya da karısı çalışmaya devam ediyor. Bankada, şirkette, şurada burada. Eşi ayrılıyor ve e, kendi e, girişimcilik hikayesini başlatmak adına e, bir miktar işte aile bütçelerinden para ayırıyorlar ya da bir kredi çekiliyor ya da bir araba satılıyor ya da bir ev satılıyor. O evin bir miktar parası bu işe gidiyor. E, çok tehlikeli işler bunlar tabii ama risk almadan hiçbir şey yapılamaz. Para biriktirmek. Para biriktirmek e, önemli ama günümüzde zaten para biriktirmek biraz zor değil mi arkadaşlar? Zaten ekonominin dünyada hem ülkemizde belli. Para biriktirmekten ziyade kendi kaynaklarınızla neler yapabilirsiniz? Onlara bir bakmak lazım. O yüzden hani son çare evet kredi çekin. Son çare evet arabanızı satın. Son çare baba bana birazcık borç verebilir misin deyin. Ama mümkünse kendi öz kaynağınızla yapabiliyorsanız, becerebiliyorsanız, böyle bir şansınız varsa kendi öz kaynaklarınızla kendi işinizi açın derim arkadaşlar. Bunun dayanılmaz hafifliğini hissedin.